Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Babun fi fadli kıyamil leyl. Kıyamül leyl yani gece ibadet etmek, teheccüde kalkmak, onun fazileti hakkında kâlallahu Teala ve minel leyli, yani gecenin bir kısmında fetehecced, teheccüd yap, yani uykuyu terk et, bihi Kur'an'la, Kur'an'ı oku, nafileten lek, sana bir yatırım olsun diye, yatırım olsun diye, bir yatırım, bir mesela ekstradan bir sevap, yani daha ziyade nafile, ziyade olsun, yani senin derecen, sevabın ziyade olması için asa en yeb'aseke, umulur ki en yeb'aseke, seni gönderir Rabbuke, Rabbin makamen mahmuda, makamen mahmuda göndermesi umulur. Sen, yani sen umut yaparsan bunu umut edersin. Yani bu umutla işte ibadet yap ki Allah-u Teala makam mahmud, o makam ki yani yahmedu fihil evvelun vel ahirun. Evvelun geçmiş ümmetler, ondan sonra gelecek ümmetlerin hepsi onu hamd edecek, onu met edecek, onu övecek. Ve kâle Teala tetecafa cunubu anil medaci. Bu muttakinlerden, salih kullardan bahsedince tetecafa uzaklaşıyor. Cunubum onların yanları anil medaci'i yataklarından. Tetecafa uzaklaşıyor. Cunubum onların yanları anil medaci yataklarından. Ne demek? Yani gece yataklarından kalkıp mesela ibadet ediyorlar. Ve kâle Teala kânû kalîlen minel leyli mâ yehceûn. Ama burada tekit içindir. Yani kânû onlar yehceûne uyuyorlar. Uyuyorlar kalîlen, gecenin bir az bir kısmında uyuyorlar. Yani gecenin çoğunu ibadetle geçiriyorlar. Evet. Ve an Ayşe radıyallahu anha kâlet kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yakumu kıyam ediyordu minel leyli gecenin bir kısmını hatta tetefettere ta ki mesela yarılıyordu kademahu iki mübarek ayağı, o kadar çok ayak mesela kıyamda çok kalıyordu, ayakta çok kalıyordu, mübarek iki ayağı mesela yarılmış. Fekultu lehu, ben ona dedim lima tesna'u hada ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, niye bunu yapıyorsun? Niye böyle kendine eziyet ediyorsun? Ve kad gufire leke ma teqaddeme min zembike ve ma teahhar. Mağfiret edilmiş, bağışlanmış, geçmiş günahlar, gelecek günahların hepsi bağışlanmış.
Niye bunu yapıyorsun? Kal efela ekunu abden şekura. Ben olmayayım mı abden şekura? Yani şükür edici bir abd olmayayım mı? Yani Allah-u Teala'nın bana verdiği bu nimetlere mukabil bu ibadeti onun için yapıyorum. Yani günahların affı için değil. Allah-u Teala'ya teşekkür, şükür söyle makamında bu ibadetleri yapıyorum. Muttefakun aleyhi. Anil Mughire nahvu. Mughire bin Şube'den de aynı bu hadis gibi, yani bunun nahvu, bunun mesela benzeri bir hadis ondan da rivayet edilmiş. Muttefakun aleyh. İmam Buhari, İmam Müslim'in ittifakıyla. Ve an Ali radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem terakahu ve Fatimete leyleten. Leylen. Terakahu gece gelmek. Onunla Fatima'nın üzerine gece geldi. Yani onların söyle gece onların uyudukları yere gece gitti. Onların yanına gece gitti. Fakat dedi ela tusalliyan, namaz kılmaz mısınız? Yani gece namazı için diyor. Zaten sabah namazı o zaten malumdur. Yani namaz kılmaz mısınız? Yani kalkın namaz kılın yani ha. Muttefakun aleyh. Terakahu etahu leylen. Gece gelmek. Ha. An Salim bin Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anhu an ebi ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal ni'mer raculu Abdullah. Abdullah, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş, ne güzel adamdır Abdullah. Lev kâne yusalli minel leyl. Hele gece lev, yani keşke veya lev şartiye, eğer gece namaz kılsaydı ne kadar güzel adam olurdu. Yani bir eksiği var o mesela gece namazı. Kâle Salim, Salim diyor fekâne Abdullah ba'de zalike, Abdullah babası la yenamu minel leyli. Artık gece uyumuyordu, illa kalil az uyuyordu. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedikten sonra artık gece ibadete kalkıyordu, az uyuyordu. Ve an Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Abdullah la tekun misle filan, filan adam ismini söylemiş, onun gibi olma. Kâne yakumul leyle, gece kıyam ediyordu önceleri. Fe tereke, ondan sonra kıyamel leyl. Kıyam leyli terk etti. Yani burada mesela insan bir ameli, hayırlı bir iş yaptığı zaman devam etmesi lazım. Kestiği zaman onun hayri mesela olmaz yani ha. Efdal amal indallah edvamuha. Devamlı olması lazım.
Ve an İbn Mesud radıyallahu anhu kal, zükire bahsedildi inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında raculun, bir adamdan bahsedildi, nâmen leyleten, gece uyumuş, hatta esbaha, sabahlanıncaya kadar, yani sabah namazına kalkıncaya kadar. Gece uyumuş ta sabaha kadar, yani kıyam etmemiş, teheccüd kılmamış. Öyle bir adamdan bahsedildi. Kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Zâke raculun, bu öyle bir adamdır ki bâle şeytanu, şeytan bevl etmiş fi uzneyi ev kale uzuni. Bir rivayetinde uzneyi, ya her iki kulağında, bir rivayetinde uzuni kulağında bevl etmiş. O adamın kulağında şeytan bevl etmiş. Yani gece namazına kalkmadığı için yani ha. Evet. Yani kulaklarını tıkamış yani. Evet. Yani gaflete dalmış. Evet. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal yaqidu şeytanu, şeytan bağlar ala kafiyeti re'si ahadikum, sizin herhangi birinizin başınızın ensesine, kafiye, o tam mesela başın arkası olan ensesinin üzerine mesela idâ huve nâme, bir insan uyuduğu zaman şeytan yakidu selâse ukadin, üç düğüm onun ensesi üzerine bağlar. Yakidu bağlar, akd eder, bağlar. Şeytan ala kafiyeti re'si ahadikum, sizden birinizin başının ensesi üzerine idâ huve nâme uyuduğu zaman selâse ukadin, üç tane düğüm bağlar. Yadribu ala kulli ukdetin, her bir ukde üzerine darbeder. Yani söyle zikir eder. Yani bunu vurur. Yani aleyke leylun tavilun ferkud. Bunu söyler işte. Bu kelamı onun her bir ne söyle düğümü bağladığı zaman onun üzerine bunu söylüyor. Aleyke leylun tavilun ferkud. Yani sen üzerine gece uzun bir gece var. Yani uzun bir gece sen ne söyle sen üstünde vardır. Yani leylun tavilun aleyke. Ferkud uyu. Yani gecen uzundur. Yani hiç merak etme. Yani uyu. Fenisteykaze, eğer o geceden uyandı. Fezekerallah Teala, Allah'ı zikretti. Uyanır uyanmaz Allah'ın ismini zikretti. Bismillah, la ilahe illallah, Bismikallahümme emut ve ahya. İnhallet, o zaman çözülür ukdetun, bir düğüm çözülür. Fe in tevedde, ondan sonra abdest alır. Sa inhallet, çözülür ukdetun, diğer bir düğüm. Fe in salla, namaz kılarsa inhallet, çözülür ukdetun, üçüncü düğüm de çözülür. Fe esbaha, o adam sabahlanır.
Neşiten neşeli, neşeli, tayyiben nefs, böyle gönlü hoş. Ha, yani Allah'ın rahmetiyle, zikriyle, nasıl öyle, ibadetiyle böyle gönlü neşesi yerinde olur. Ha. Ve illa yok eğer nasıl öyle kalkmasa, Allah zikir etmese, ha, geceden kalkıp ibadet etmese, esbaha sabahlanır, habisen nefs. Ha, nefsi kötü. Habisen nefs yani nasıl öyle yani öyle içi nasıl öyle kalbinde, içinde, ruhunda böyle bir nasıl öyle şeylik var. Sen söyle gerginlik, böyle bir gerginlik olur. Bir nasıl öyle öfkeli olur, huzursuz olur, keslane, tembel olur. Muttefakun aleyh. Kafiyetur rasi ahiru. Başın sonu yani ense demek, ense. Ve Abdullah bin Selam radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal eyyühen nas efşü selam. Ey insanlar selamı yayın ve et'imut taam. İt'am-ı taam yapın, yani insanlara yemek yedirin. Ve sallu billeyl, gece namaz kılın ve nasu niyam. İnsanlar uykuda olduğu halde. Tedhulul cennete biselam. Bunu yaparsanız efşü selam ve et'imut taam ve sallu billeyli ve nas niyam. Bunu yaparsanız tedhulul cennete biselam. Fiil-i mudari emrin cevabında meczum. Yani in tef'alu hadihi tedhulul cennete, cennete dahil olursunuz biselam, selametle. Ravat Tirmizi ve kâle hadisun hasenun sahih. Yani azaptan kurtularak sağ salim cennete girersiniz. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Efdalus siyam, oruçların en faziletlisi, en üstün Ramazan şehrullahil muharrem. Allah'ın ayı ki Muharrem ayı, Muharrem ayında onu yapılan, tutulan oruçlar. Ve efdalus salati ba'del feride, farzdan sonra namazların en afdali salatül leyl, gece namazı. O Müslim. Ve an İbn Ömer radıyallahu anh enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal salatül leyli mesna mesna. Gece namazı ikişer ikişerdir. Feyda khifte subhe, sabahtan korktuğun zaman, yani şafak atmasından korktuğun zaman, artık yani gece namazın vaktinin geçmesinden korktuğun zaman feevtir bi vahidetin, en son bir vitir kıl yani. Ha, iki iki kıl. Baktın ki artık şafak atıyor, feevtir bi vahidetin, bir tane vitir kıl. Muttefakun aleyh. Ve anhu radıyallahu anhu yine Ebu İbn Ömer radıyallahu anhu'dan kal kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli minel leyli mesna mesna. Gece namazını ikişer ikişer kılıyordu. Ve yutiru bir rek'atin. En sonunda bir rekat vitir kılıyordu. Muttefakun aleyh. Ve an Enes radıyallahu anhu kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru.
İftar ederdi mineşşehri bir aydan hatta nezunne zannederdi ki ella yasume minhu. Oruç tutmayacağını, yani bir ayın bir kısmında da söyle oruç tutmazdı. Bir ayın bir kısmında hatta nezunne zannediyordu ki ella yasume minhu. Bu aydan oruç tutmayacağını zannediyorduk. Ve yasumu, bakıyordun ki o ayın bir kısmında da oruç tutuyordu. Hatta nezunne zannediyordu ki ella yuftira minhu şeyen. Yani bu aydan hiçbir sonra gün iftar etmeyeceğini zannediyorduk. Yani ve kan yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la teşâ'u en terahu minel leyli musalliyen illa ra'eytehu ve la naimen illa ra'eytehu. Yani bir ayı da bir kısmını oruç tutuyordu, bir kısmını iftar ediyordu. Bir gece de öyle. Geceyi de ve kâne la teşâ, sen dilemezdin. En terahu, onu görmek istemezdin. Minel leyli geceden musalliyen namaz kıldığını görmek istemezdin. İlla ra'eytehu, onu görürdün ki namaz kıldığın zaman onu görürdün. Yani görürdün ki onu ve la naimen, onu uykuda olduğunu görmek istemezdin. İlla ra'eytehu naimen. Yani onu uykuda olduğunu görürdün. Yani gecenin bir kısmını uykusuna veriyordu, bir kısmını namazına veriyordu yani. Onu uykuda görmek istersen uykuda görürdün. Onu söyle namazda görmek istersen namazda görüyordun. Ayın içinde de onu söyle oruçlu öyle ayın bir kısmını iftar ediyordu, tutmuyordu. Zannediyorsun ki tutmayacak. Onun bir kısmını oruç tutuyor, zannediyorsun hiç iftar açmayacak. Böyle. Doğru Buhari. Evet. Ve an Ayşe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli ihda aşere rekaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 11 rekat kılıyor, tani kastediyor filleyl yani ha. Yani o gayesi 11 rekat, yani gece namazı kılıyor. Yescudu secdete min zalike. Yescudu secde yapıyordu, secdeyi min zalike o kıldığı namazlardan bir secde yapıyor. Kadere ma yakrav ahadukum 50 ayeten. Sizden kadar miktarı ma yakra okuyacak kadar ahadum sizden biriniz 50 50 ayet okuyacak kadar secdede bekliyordu. Kable en yerfa'a ra'sehu, başını kaldırmazdan evvel yani secdeyi bayağı uzatıyordu. Ve yerkav rekateyni, iki rekat namaz kılıyordu. Kable salatil fecr, sabah namazından evvel. Yani sabah namazının iki sünneti var ya. Sümme yetteci'u uzanırdı ala şıkkihil eymen. Sağ tarafı şıkkihil eymen. Hatta ye'tiyel munadi lissalati. Munadi namaza nida eden gelin işte namaz hazırdır. Millet cemaat toplanmış.
Ve ana yine Ayşe annemizden radıyallahu anh'a kalet ma kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezidu fi Ramazana ve la fi gayri ma kana. Değildi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da olsun gayri Ramazan'da artırmıyordu ala ihda aşer rekaten, yani gece 11 rekattan fazla kılmıyordu. Yusalli erba'an, bazen işte 4 kılıyordu. Fela tes'el, sorma an husnihinne, onların güzelliğinden, o kadar güzel kılıyordu. Ve tulihinne, onların uzunluğundan. Sümme yusalli erba'an, sonra 4 daha kılıyordu. Fela tes'el, sorma an husnihinne, onların güzelliğinden ve tulihinne, uzunluğundan. Sümme yusalli selasen, sonra 3 kılıyordu. Fekultu ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem etenamu kable en tutire, sen uyu, yani ben ona dedim yani sen uyuyacak mısın? Kable en tutire, vitir kılmazdan evvel mi uyuyacaksın? Fekale, o dedi ya Ayşe inne ayneyye, iki gözüm tenamani uyur ve la yanamu kalbi, kalbim uyumaz. İki gözüm uyur ama kalbim uyumaz. Bu işte peygamberlerin özelliğidir yani. Onun için uykuyla abdestleri bozulmaz. Evet. Ve ana yine Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kan yenamu evvelel leyli. Gecenin evvelinde uyuyordu ve yekumu ahirehu. Gecenin sonunda kalkardı. Fe yusalli, namaz kılardı gecenin sonunda. Muttefakun aleyh. Allah-u Teala bize de nasip etsin gece namazını kılmayı, ihlasla, samimiyetle kulluk yapmayı. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve sellem ecmaîn.